Bir AB doğrusu çiziliyor ve aşağıdaki bilgilere göre bu doğru üzerinde C ve D noktaları işaretleniyor. C noktası AB doğru parçasını CB bölü CA eşit 1 bölü 2 olacak biçimde içten bölen noktadır. D noktası AB doğru parçasını DA bölü DB eşit 1 bölü 3 olacak biçimde dıştan bölen noktadır. A ile C noktaları arasındaki uzaklık 4 birim olduğuna göre B ile D noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi bir AB doğrusu çizelim. C noktası AB doğru parçasını içten bölen bir nokta ise A ile B arasında olması gerekir. C'nin B'ye olan uzaklığı 1 birim ise C'nin A'ya olan uzaklığı 2 birim olur. Yani C B'ye daha yakın bir noktadır arkadaşlar. Şu şekilde B'ye daha yakın bir nokta belirleyelim ve buna C diyelim. CB arası mesafeye K dersek CA arası mesafe bunun iki katı 2K olacaktır. Son bilgiden A ile C noktaları arasındaki uzaklığın 4 birim olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 2K'nın 4 olması gerekir. 2K 4 ise K ne olacaktır? 2 olacaktır. BC arası mesafe de 2 birim olarak bulunmuş oldu. Şimdi D noktasının yerini belirleyelim. AB doğru parçasını dıştan bölen bir nokta olduğu için ya A'nın solunda olmalı ya B'nin sağında olmalı. Kime daha yakın arkadaşlar? D'nin A'ya olan uzaklığı 1 birim ise B'ye olan uzaklığı 3 birim olur. Yani D A'ya daha yakındır. O halde A'nın solunda olması gerekir. Yerini bu şekilde belirleyelim. DA arası uzaklığa x birim dersek DB arası uzaklık 3x birim olmalıdır. 3x'ten x'i çıkarırsak AB arasındaki mesafeyi x cinsinden 2x olarak ifade edebiliriz ki biz bu AB arasındaki mesafenin 4 artı 2'den zaten 6 birim olduğunu biliyoruz. Buradan x'i bulabiliriz her tarafı 2'ye bölerek. X 6 bölü 2'den 3 birimdir. İstenen B ile D noktaları arasındaki uzaklıkta B ile D noktaları arasındaki uzaklık 3x ve x de 3 birim. Dolayısıyla bu uzaklık 3 çarpı 3'tür. O da 9 birime eşittir. Doğru cevap E seçeneğidir.